Çalışma zamanında din felsefesindeyiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi din felsefesini kavramlarla e, kısa ve öz bir şekilde anlatalım ve din felsefesini fullleyelim inşallah. Şimdi din felsefesi dediğimizde önce Tanrı ve dinle ilgili temel kavramları akılcı bir şekilde ele alan, e, dinin temel iddiaları hakkında e, akılsal, rasyonel, kapsamlı, e, eleştirel düşünmektir diyebiliriz. Tamam mı? Din felsefesi için. Din felsefesi içerisinde teoloji kavramı var. Teoloji neydi? Belirli bir inanca dayalı olan, belirli bir inanca dayalı olan herhangi bir dinin dogmalarını temel alarak Tanrı'nın varlığı, Tanrı ve insan ilişkilerini konu alan ve o dinin temel ilkelerine göre açıklayan disiplindir. Tamam mı? Yani herhangi bir dinin dogmalarını temel alacak, e, Tanrı'nın varlığını, Tanrı ve insan ilişkileri gibi konuları e, temele alarak açıklayacak, indirgeyecek. E, tamam dostlar, teoloji de bu. Şimdi din felsefesinin belli başlı konuları var. E, işte Tanrı'nın varlığı problemi, evrenin yaratılışı, e, vahyin imkanı problemi, ruhun ölümsüzlüğü problemi gibi. Bizim için şimdi önemli olan Tanrı'nın varlığı problemi. Tamam dostlar, e, bunu ele alacağız. Şimdi baktığımız zaman önce e, şu kavramları bir açıklayalım. Buradan sonra e, daha böyle e, kapsamlı bir şekilde detaylandıralım. Şimdi teizm, Tanrı'nın varlığına inanılır diyoruz teizmde. Tamam mı? E, yani evrenin Tanrı tarafından e, yaratıldığını ve Tanrı'nın mutlak evrende mutlak egemenliğini savunur diyoruz şimdi teizm kavramına. Ateizmde e, Tanrı'nın varlığını reddedeceğiz. E, Tanrı ile ilgili şeyleri reddedeceğiz. Deizmde Tanrı evrene aşkın, panteizmde Tanrı evrene içkin diyeceğiz. Tamam mı? Pananteizmde e, Tanrı evrene hem aşkın hem de içkin diyeceğiz sevgili dostlar. Tamam mı? Şimdi buraya kadar e, söylediklerimize tekrar bakıyoruz. Din felsefesine baktık, e, teoloji kavramını açıkladık, din felsefesi konularını ele aldık ve e, belli kavramlardan bahsettik. Şimdi buraya baktığımızda e, Tanrı'nın varlığı problemini e, Tanrı var mıdır diye sorduğumuzda kabul edenler, reddedenler ve e, bilinmeyeceğini savunanlar e, şeklinde ayıracağız. Tamam mı? Şimdi tablomuza bir bakalım. Şöyle bir şablon oluşturalım. Kabul edenlere teistler dedik, teizm dedik. Reddedenlere ateizm dedik. Bak başına A koyduk, tamam mı? E, mesela sosyalle asosyal gibi düşünün bunu, tamam mı? Teizm, ateizm. Kabul edenler ve reddedenler, bilinmiyor diyenler de agnostizm sevgili dostlarım. Şimdi varlığını, Tanrı'nın varlığını kabul edenlere baktığımız zaman şimdi bak monoteizm, mono, mon tek demek zaten, tamam mı? Monoteizm tek tanrıcılık, tek yaradancılık diyoruz. Politeizm, bak politeizm büyütüyorum, tamam mı? Çok yaradancılık, çok tanrıcılık, politeizm. Anlaştık mı dostlar? Deizm yaradancılık demek. Yani e, Tanrı'nın varlığı için vahiylerle, mucizelerle e, açıklayabilmeye gerek yok. Çünkü evrende her şey e, bir saat gibi e, yolunda işler. Tıkır tıkır bir saat gibi işler. E, bir düzende işler ve bu düzeni yapan da Tanrı'dır diyor bize deizmde. E, Locke ve Voltaire de savunucularıdır. Yaradancılık, deizm, tanrıcılık, yaradancılık, tamam mı? Sonra panteizme bakıyorum ben. Panteizmde tüm yaradancılık diyorum. Panteizmde tüm yaradancılık. Yani her şey Tanrı'dır diyorum, tamam mı? Tanrı ve evren aynı şeydir diyorum. E, Tanrı evrenin e, ve insanın yaratıcısıdır diyorum. Tamam mı? Tanrı her şeydir. Tamam mı arkadaşlar? Sonra panenteizme geliyorum. Tanrı hem evreni aşkın niteliktedir hem de Tanrı evreni kapsar diyorum. Panenteizmde de. Tamam dostlar. Yani burada diyalektik kavramı da bizim için önemli. Diyalektiği gördüğümüzde de panenteizm aklımıza gelebilir. Tamam mı? Şimdi tekrar ediyorum. E, aşkın ve içkin kavramlarını da söyleyeceğim. Şimdi kabul edenlere baktığımda mono dedim. Monoteizm tek tanrıcılık. Tek. Politeizm bak. Politeizm, tamam mı? Çok abartıyorum. Aklınıza kalması için poli çok tanrıcılık. Deizme geldik. Ne dedik? Yaradancılık dedik. Dünya saat gibi işler dedik. Tanrı evrene aşkın. Panteizmde içkin. Panenteizmde hem aşkın hem içkin dostlar. Bakın şimdi şöyle bir tablomuzdan yararlanalım. Daha iyi aklımıza kalsın diye. Şunu alayım. Aklımıza hangisi kalırsa bizim için o önemli dostlarım. Şimdi bak dedik ki deizm, Tanrı, e, Tanrı evreni yarattı ve evrene müdahalesi artık yok. Ya, tamam mı? Tanrı müdahale etmiyor. Deizm aşkın. Tanrı evrene aşkın nitelikte. Panteizme baktık. Panteizmde Tanrı ve evren dedik. Panteizmde. Tamam mı? Savunucu Spinoza. Tüm yaradancılık. Yani Tanrı ve evren aynı şeydir diyor. Tanrı her şey Tanrı'dır diyor. Tamam mı? Tanrı evrene içkindir, eştir diyor. Deizmde aşkın, panteizmde içkindir, eştir diyor. Tamam mı? Panenteizm. Panenteizmde Tanrı ve evren hem e, Tanrı hem evreni aşkın nitelikte hem de Tanrı evreni içkin niteliktedir. Tamam mı? Her şey Tanrı'dandır diyor bize de burada. Tanrı evreni aşkın niteliktedir hem de Tanrı'nın evreni kapsar. Tamam dostlar. Hem aşkın hem içkin. Her şey Tanrı'dandır. Anlaştık mı? Şimdi bakalım tekrardan nelerimiz varmış tablomuzda. Dedik ki reddedenler, ateizm. Yani evreni e, evrene dayanarak açıklayan üstün bir gücün varlığını reddediyorlar. Bunlar kabul etmiyorlar. Bilinmeyenlere baktığımızda, karışmasın. Bilinmeyenlere baktığımızda yani bilinmiyor. E, agnostizm, bilinmezlik demek. Tamam mı? Tanrı'nın varlığına ve yokluğuna ilişkin kesin ön yargıda bulunamıyoruz diyorlar. Tamam mı? Bilinmiyor yani bilinmezlikten bahsediyor bize. Şimdi e, şöyle yapalım.
Şu din felsefesi kalsın. Ben şimdi sizlere bir de e, şunu bahset, şundan bahsedeceğim. Şimdi Tanrı'nın varlığı sorunu diyeceğiz, tamam mı? Tanrı'nın varlığı sorununda e, teizm kavramını e, evrenin Tanrı tarafından yaratıldığını ve Tanrı'nın mutlak evrende mutlak egemenliği savunur dediğimizi söyledik. Şimdi bir ontolojik kanıtı var. Yani Tanrı'nın e, varlığını e, Tanrı kavramından e, kanıtlayacağız, tamam mı? Yani düşüncenin en temel konusu Tanrı'dır. Ontolojik kanıtında. Bir de kozmolojik kanıtı var. Burada da e, bu kanıt evrenden hareket edecek. Ereklilik kanıtındaysa erek neydi? Amaçlı, gaye demekti. Ereklilik kanıtında da hiçbir şey amaçsız yaratılmamıştır. Evrende hiçbir şey amaçsız ve gelişigüzel değildir diyeceğiz. Tamam, Tanrı'nın varlığı konusunda sorununda ontolojik, kozmolojik ve ereklilik kanıtı da yine bir kulağınızda kalsın diyorum arkadaşlar. Bak, din felsefesi kısa ve öz anlatım. Teizm, Tanrı'nın varlığına inanılır dedik. Ateizm, Tanrı'nın varlığını reddediyoruz dedik. Deizm, Tanrı evrene aşkın. Panteizm, Tanrı evrene içkin. Pananteizm de hem aşkın hem içkin. Tamam mı dostlar? Sonra reddedenler var. Ateizm, evreni evrene dayanarak açıklayan üstün bir gücün varlığını reddediyorlar. Bilinmeyenlerde, agnostislerde, agnostisizmde de e, Tanrı'nın varlığına ve yokluğuna ilişkin kesin e, ön, bir ön yargıda bulunamıyoruz diyorlar. Tamam dostlar. Kabul edenler teizmciler, mon, monoteizm, tek tanrıcılık, politeizm, çok tanrıcılık, deizm, yaradancılık, aşkın, panteizm, yaradancılık, içkin, pananteizm de diyalektik. Yani hem aşkın hem içkin nitelikte. Tamam dostlar, kavramlarla felsefeyi fulluyoruz inşallah. Çok sağlıklı, çok mutlu ve başarılı kalın. Hoşça kalın.